GTA 6 sonunda geldi. Yani en azından fragmanı geldi ve oyunun fragmanının çıkış tarihini tahmin etmeye çalışan ben oyun tarihinin en nadir anlarından biri olan bu şeyin videosunu çekmedim bile. Hiç bana laf atmayın, hayatımın biraz farklı düşüncelerindeydim. Biraz farklı projeleri denemek istedim ve GTA 6'nın fragmanı da o zamana denk geldi. Neyse, en azından tepkimi şuradan izleyebilirsiniz.
Diyor Grand Theft Auto V mi sadece? Aa.
Bu olay aslında iyi de oldu çünkü aradan 2 ay geçmesinden tahmin edeceğiniz üzere fragmanın her pikseli incelendi ve çok ilginç detaylar olsun, hikaye tahminleri olsun bin bir farklı şeyi bulundu. Hikayesinin de zaten yıllar önce hafiften sızdırılmış olmasından Bonnie ve Clyde benzeri karakterler olacağını zaten biliyorduk ve bu fragmanda bunu bininci kez doğrulamış oldu. Ama benim asıl merak ettiğim şey oyunun hikayesinde ne olacağıydı. Fragmanı izleyen herkesin ilk fark ettiği şey çok fazla minik detay olmasıdır diye düşünüyorum. Hatta adamlar artworklerinde bile Lucia'nın ayağına ev hapsi bilekliğini eklemeyi ihmal bile etmemiş. Hatta duvarlarda bir yerlerde GTA 6'nın haritası bile var diyorlar ama bugünkü konumuz o değil. Bugünkü konumuz GTA 6'nın hikayesini fragmandan bulmak olacak. Ben Arda, hazırsanız başlayalım. Fakat videoya geçmeden önce kendime bir challenge koydum. Katılmak zorunda değilsiniz fakat bu challenge gelen her 5 like başına bir şınav çekmek olacak. Ya bunu bir önceki videoda 2 like başına bir şınav diye dedim ve 1200 şınavı çekerken gerçekten ne kadar mayıştığımı bir kez daha anlamış oldum. O yüzden biz onu 5 yapalım. Yani like atın çünkü Nathan Drake gibi olmak istiyorum. Gelelim fragmana. Rockstar zeki bir firma arkadaşlar ve bu 90 saniyelik fragmanı öyle bir inceleyip sık dokuduklarını düşünüyorum ki bence birkaç tahminle beraber hikayenin ana örgüsünü tahmin edebiliriz. Ayrıca bu konuda sızdırılan görüntüler de bize yardım edecek tabii ki. Fakat RDR2'nin ana hikayesinin 50-70 saat arası olduğunu bildiğimize göre bu oyunda da aynı benzer bir şey beklersek bunun her şeyini tahmin etmemizin imkansız olacağını düşünüyorum. Mesela oyunda bu Floridalı Jockey'in olayı ne olacak? Bu kadar detaylara sahip olmasak da Rockstar oyunu önümüze sunmuş gibi ve bugün GTA 6'yı masaya yatıracağız. İlk bahsedeceğimiz şeyin kesinlikle arkada çalan şarkı olduğunu tahmin etmişsinizdir. Bu oyunun öyle bir etkisi var ki 35 yıl önceki bir şarkının dinlenmeleri bile bir anda patlatmış. Ve Rockstar'ın o kadar ünlü veya ne bileyim Vice havasını veren şarkılar yerine özellikle Aşk Uzun Bir Yoldur isimli bu şarkıyı seçmesinde illaki özel bir sebep olduğunu düşünmemiz yanlış olmaz diye düşünüyorum. Şarkı seçimleri o kadar iyi ki fragmanın anlattığı şeyi, olayların tonunu ve mekanları vurgulamaya tam olarak yetiyor. İnanın yetmese bunu öyle bir fark ederdiniz ki fragmanı izlerken bayağı bir rahatsız olurdunuz. Ki bu Rockstar'ın ilk defa yaptığı bir şey de değil. Mesela bir şarkıda alakasız yerler varsa o kısmı kesip iki tane mantıklı yeri birleştirdiği yerleri bile var. Yani özellikle bu tarz şeylere uğraşıyor bu adamlar. Bunun en iyi örneğini açıkça GTA 4'te görüyoruz. Niko ilk fragmanda
For 10 years, I've been searching. I did this for you. I guarantee that you will Find this man.
Sözlerini söylüyor. Bu işi bir sonraki fragmanlarında bir adım daha ileriye götürmüşler ve televizyon reklamlarında Vagabond isimli bir şarkı kullanmışlar. Ki bu şarkının sözleri de şu: Uzaklardan geldim. Kırmızıyı görmekten uzaklaşmak için. Yaptığın şeyler için seni vurmak istiyorum. Seni görmek için çok uzaklardan geldim. Şimdi keşke ölmüş olsaydın diyorum. GTA 4'ün hikayesi ise bildiğiniz üzere Niko'nun çok uzaklardan eski takım arkadaşlarını, hatta ona ihanet eden takım arkadaşlarını öldürmek için, yani onlardan intikam almak için geldiğini bu fragman bize yıllar önceden söylemiş. Yani aslında bu şarkı olayı aslında Rockstar'ın yıllardan beri hep yaptığı, hadi onu bunu geçtim, aslında yakalaması çok zor bir olay bile değil. Yani ilk gördüğünüz anda fragmanı büyük ihtimal arkadaki şarkı kafanıza takılmıştır. Gelelim GTA 5'e. Evet, bu olay GTA 5'te bile yapılmış. Bu oyunun da bir fragmanında Skeletons isimli bir şarkı kullanılmış. Sözleri ise şu şekilde. Dolabında bir iskelet var. Dışarı çıkmak için can atıyor. Bu da tahmin edebileceğiniz üzere Michael'ın kendi sahte ölümünü planlayıp yeni bir hayat kurmasını, fakat eski hayatının, yani dolabındaki iskeletin tekrardan suç dünyasına girmesiyle dışarı çıkmak için can atmasını anlatıyor. Veya aynı olayı Trevor'ın bakış açısından da düşünebiliriz. Dolabındaki iskelet öldüğünü düşündü arkadaşı Michael ve yaptığı olaylar sonucu dışarı çıkıyor. Fakat şarkının devamında beyaz bir yalan söylemek kibarlık değil dedi. Dedi ki bir beyaz yalan siyah yalana dönüşür lafları geçiyor. Bu da Michael'ın gerçeği saklamak için etrafındakilere, hatta Franklin'e, Lester'a bile FBI ile anlaşma yaptım beyler diye beyaz yalanlar söylemesini, fakat bu yalanların gitgide daha büyüyerek siyah yalanlara dönüşmesini anlatıyor. Veya şöyle de düşünebilirsiniz. Michael Trevor için Trevor çoktan ölmüştür diyor. Yani aslında dolaptaki iskelet Trevor da olabilir ve Michael'ın suç dünyasına girişiyle beraber Trevor, yani dolabındaki iskelet, Michael'ın dolabından çıkmak istiyor olabilir. Tamam, GTA 6'ya dönelim. Bu fragmanda kullanılan şarkı Aşk Uzun Bir Yoldur ismine sahip. Şarkının sözleri sevdiği bir kadın hakkında şarkı söyleyen bir adamın bakış açısından geliyor. Bu durumda oyundaki Jason'ı varsayabiliriz. Fragmanda da 2 yıl önce sızdırılan olayları doğrulayacak şekilde romantik ilişki yaşayan, yani sevgili olan iki karakter görüyoruz. Lucia ve Jason. Yani diğer fragmanlardan düz mantık yaparak bu şarkının ikilinin ilişkileri hakkında olduğu ve Jason'ın bakış açısından anlatıldığını çıkartabiliriz. Bildiğim bir kız vardı, beni umursadığını söyledi. Dünyamı olması gerektiği gibi yapmaya çalıştı. Ki bu lafların karşılığını da fragmanda görüyoruz. Lucia bu fragmanın baş kahramanı ve 90 saniye boyunca olaylar onun etrafında dönüyor. Sürekli bir güven havası yaratıyor. Sürücü yerine paraları sayan kişi o. Soygunda önden giden, yani soygunu yöneten kişi o. Hatta belki soygunu yapan kişi bile o. Yani bu sözler bu yüzden yaptığı, söyledi diye gidiyor. Çünkü Jason'ın bakış açısından Lucia'yı anlatıyor. Buradan da yola çıkarak fragmanın geri kalanındaki sözlerden de hikayeyi tahmin edebileceğimiz öne sürülmüş. Öyleyse gelin bakalım. Hikayenin ilk vurgu noktası ilişkilerin hikayenin bir yerlerine son bulacağı yönünde. Çünkü sözler şu şekilde devam ediyor. Vazgeçmek zordu. Bazı şeylerden vazgeçmek zor. Bazı şeyler asla yeterli değil. Fark ettiğiniz üzere her şey geçmiş zaman olarak söyleniyor. Yani çift açıkça bir yerde birbirlerinden vazgeçecekler.
Veya özellikle Jason vazgeçecek. Çünkü fragmanın başlangıcı Lucia'nın hapiste olmasıyla açılıyor ve neden buraya geldin diye bir soru yöneltiliyor kendisine. Sonrasında da bu soygun sahnelerini görüyoruz. Yani soygunda ikisi yakalanıyor olabilir ve belki de Jason Lucia'dan vazgeçerek onu geride bırakıyor olabilir. Bu sayede de Lucia hapse giriyor. Tabi yanlış anlaşılmasın, bu bir ihanet değil. Sadece vazgeçme, yani bir fedakarlık olarak olabilir. Çünkü oyunun artworklerinde Lucia'nın ayağında ev hapsi bilekliği gözüküyor. Yani çıkınca ilişkileri kaldığı yerden devam edecek gibi gözüküyor. Yani birbirlerini gazlama, soygun yapma, polislerden kaçma, yakalanma, Jason'ın Lucia'yı bırakmak zorunda kalması, Lucia'nın hapse düşmesi şeklinde. Sözlerin devamına bakacak olursak bazı şeylerden vazgeçmek zordur. Bazı şeylerden asla yeterli değildir deniliyor. Bu lafı da önceki tahminimden ayrı olarak inceleyecek olursak burada suçlu hayatlarından söz ediliyor gibi gözüküyor. Özellikle ikinci cümleden heyecan veya ne bileyim adrenalinin falan asla yeterli olmayacağından bahsediliyor. Yani sürekli heyecan için, ilişkileri için soygun yapacaklar ve işin sonunda biri yakalanacak. Fakat şarkının ileriki kısımlarında ona bir şans daha vereceğim lafının geçmesi yetmiyormuş gibi bir de belki de bir şans daha lafı geçiyor. Yani Lucia hapse girdikten sonra birbirlerine bir şans daha verecekler gibi gözüküyor. Ki bu fotoğrafın hapisten çıktıktan sonra çekildiğini varsayarsak bir şans daha vermişler işte. Gelelim işin teori kısmına. Jason'da bir farklılık hissettiniz mi? Evet, bu Jason sızdırılan Jason değil. Yani karakterde bir değişikliğe gitmişler. Fragmanda ise Lucia'nın aksine kendisi kameraya hiçbir şekilde düz açıdan bakmıyor. Ne zaman ekrandaysa yüzü ya kapalı oluyor ya da bir yarısı gösteriliyor. Asla Lucia gibi tamamı gösterilmiyor. İnternette bir sürü insan, ki bu videoyu geç çekmemin iyiliği de buradan geliyor, bunun aslında bir anlatım tekniği olduğunu savunmuş. Jason için yapılan bu fiziksel tercihler, hem yüzü değiştirilmesi hem de görsel olarak bize farklı tarzda anlatılmış olması, belki de izleyici olarak onun kim olduğunu tam olarak görmememiz veya ona en azından bu fragmandan yola çıkarak gerçekten güvenip güvenmeyeceğimiz konusunda fikir sahibi olmamamız için yapılmış olabilir. Burada özellikle güven dedim çünkü
Güven.
Güven.
Lucia'nın bunu soru olarak sorduğunda Jason'ın tepkisi açıkça belli ya. Adam buna gergin şekilde katılıyor. Adam hem bu sahnede hem araba sahnesinde polislerin yanından geçtiğinde gergin görünüyor. Ama Lucia'ya bakın. Kadın bildiğiniz mutlu. Para sayarken peşlerinde polisler varken mutlu bir yüz ifadesi var. Bundan keyif alıyor. Yani bu bütün suç planlarını Lucia'nın yapmasını geçtim. Belli ki işin içine Jason'ı çeken de o ve kötü şans yüzünden hapse düşen de o. Çünkü belki de Jason'la ilişki yaşayıp yanlış kişiyi seçmiş olabilir. Ayrıca Jason açıkça şüpheli davranıyor arkadaşlar. Bunu tek fark eden ben değilimdir diye düşünüyorum. Yani adamlar özellikle bu sahneleri fragmana koymuşlar. Bir de hani fragman çıkmasından 2 ay geçtiğinde varsayarsak herkes bunu açıkça fark etmiştir. İnternette dolaşan teorilerin ezici bir çoğunluğu Jason'ın bir gizli polis olduğu için Lucia tarafından anlaşılmaktan endişe ettiğini iddia ediyordu. Hikayenin dallanıp budaklanacağı asıl nokta ise bu görevdeyken arkada çalan şarkının sözlerinde anlatıldığı gibi Ona aşık olmaya başlayacağı nokta. Fakat Lucia sürekli sınırları zorlayıp daha fazla soygun yapmak, daha zengin olmak için terbiyesizlikler yapmaya devam ettikçe bu ilişki sonunda kopacak ve Jason işiyle sevgilisi arasında bir seçim yapması gerekecek. Bu olayı kanıtlayan birkaç minik detay var. Biraz zorlama gelebilirler ama dikkatle dinleyin. Öncelikle Jason'ın yakın çekimine cidden yakından bakarsanız kulağında iki küçük delik görebilirsiniz. Bunlar açıkça küpe delikleri. Bu küpeleri bu sahne takmıyor olması da bir tuhaf. Bu da yani gizli göreve gitmek için bunlardan kurtulmuş olabileceği fikrine yol açıyor. Tamam, bu belki oyunda bir ihtimal küpe takma özelliği var demek de olabilir ama onu göz ardı edeceğim. İkinci olarak karakterde Amerikan polisi saç kesimi var. Hadi bu da yetmedi. Fragmanın bir yerlerinde bir polisin vücut kamerası kaydını izliyoruz. Bu da muhtemelen Jason'ın vücut kamerası görüntüleri olabilir deniliyor. Bu polis onayları konusunda aşırı uçuk bir teori var ama bahsetmezsem kesinlikle olmaz. Şimdi GTA 6 2014 yılında yapılmaya başlanılmış. Bu da Hızlı ve Öfkeli serisinden tanıyabileceğiniz Paul Walker'ın ölüm yılı. Rockstar'ın gerçek hayattan, özellikle de Amerika'da olan olaylara göndermeler yaptığını biliyorsunuz. Hatta çoğunlukla Amerikan rüyası olayıyla dalga geçiyorlar. Paul Walker'ın Hızlı ve Öfkeli serisindeki karakteri ise tahmin edebileceğiniz üzere araştırmakta olduğu çetenin içine giren gizli polis ve tekrar tahmin edebileceğiniz üzere o da çetenin bir üyesiyle romantik ilişki yaşıyor. Yani bu teoriyi bayağı bir beğensem de şu polis kamerası olayına geri dönelim. Çünkü bu hikaye teorisinde bir sürü boşluk var. Bu görüntüde polisin eli neyse ki gözüküyor ve aşırı pürüzsüz bir el görüyoruz. Jason'ın vücudu ise açıkça bayağı bir kıllı. Hatta şaka maka kendisi bayağı bir Arthur Morgan'a benziyor ha. Cidden bunun daha önce kimsenin dediğini de duymadım. Neyse, kendisinin full vücudunu gördüğümüz bu sahnede kolları açık ve bayağı kıllı bir kola sahip. Ki Jason bir zahmet kol kıllarını alacak bir adam benzemediği için bu görüntülerdeki kol büyük ihtimal ona ait değil. Yani bu vücut kamerasıyla Jason'ın bağlantısını direkt eliyor gibi ama neyse ki bir sürü ipucu daha var. Abi şaka maka sapıklar ne yapmış biliyor musunuz? Oyunun parodisini yaptığı gerçek hayattaki Florida Miami'nin polis kitabını, polis kurallar kitabını okumuşlar. Şimdi Miami Polis Departmanı'nın uygun saç kesimleriyle ilgili yönergelerine bakıldığında burada saçın maksimum uzatılma sınırı belirtiliyor. Dışa doğru taranan saç, yani şu saç 5 inçten daha uzun olmayacak deniliyor. Ben polis olamadım mesela. Ve ek olarak başın yan tarafındaki saçlar giderek incelecek. Tanıdık geldi mi? Oğlum bu internet abi çok ilginç şeyleri buluyor ya. Tabii şöyle de bir olay var ki gizli görevdeki polisler bütün bu kurallardan muaf. Çünkü gizli bir polis gibi gözükmek istemiyorlar. Bu kurallardan biri de erkeklerin küpe takmasını engelleyen bir kural. Fakat Jason küpe takıyor veya en azından yakın bir zamanda takmış. Bu da beni ikinci düşünceye getiriyor. Lucia Jason'ın polis olduğunu biliyor ve Jason polisliği bırakıp Lucia ile çalışmaya başlıyor. Yani o yüzden saçı polis saçı ve oyun boyunca yavaş yavaş uzayacak. O yüzden küpe takmaya başlamış veya o yüzden soygunlarda bu kadar tedirgin. Çünkü adam polis. Sizi bilmem fakat bu teoriyi ben çok beğendiğimi söyleyemem. Gidip bir polis sırf bir kadın için işine ihanet falan edecekse E işte çok da ilgimi çeken bir hikaye olacağını düşünmüyorum. Daha ilginç bir şeyler lazım. Şimdi Lucia'ya geri dönelim. Fragman boyunca Jason'a uygun bir şarkı dinlesek de fragman sürekli Lucia'yı gösteriyordu. Yani fragmanın ana kahramanı Lucia. Fragman bir danışmanla hapishanede görüşmeyle başlıyor. Sonrasında belli ki Lucia bilekliğiyle şahlı tali olarak çıkıyor. Şaka maka düşününce bu da oyunun belirli noktalarına hikayede ilerleyene kadar gitmememiz için iyi bir bahane ha. Ya da düşünsenize diğer GTA oyunlarında ana harita hep koskoca bir ada oluyordu ve etrafta hiçbir şey yoktu ya. Bu olayı dağları duvar şeklinde kullanarak RDR2'de çözmüşlerdi ve oyun bütün bir dünya gibi hissettiriyordu. Belki de bu bileklikler sayesinde GTA 6 haritası da sınırsız illüzyonlu olabilir. Hani buradan sonrasına gidemezsin diye. Neyse ya, gene hayallere daldık. Bu konular hakkında sonraki videolarda konuşacağım. İkinci teoride bu sefer Lucia'nın Jason'ı satacağı yönünde. Bu teoriye göre Lucia'nın hapisten çıkmak için bir anlaşma yaptığı tahmin ediliyor. Yani kendini kurtarmak için Jason'ı satacağı ve temiz bir hayat süreceği. Ki bunun da oyunun seçeneklerinden biri olacağına neredeyse %100 eminim. Aradan kaç yıl geçmesine rağmen hala daha GTA 5'in finalindeki seçenekler konuşuluyor. Çünkü çok vuruculardı. Jason'ın fragman boyunca nasıl gözüktüğünü hatırlayın. Adam tedirgin, orada olmak istemiyor. Sadece Lucia'yı, yani sevdiği kadını takip ediyor. Tıpkı arkada çalan şarkıda söylenen sözler gibi. She said she cared about me. Yani beni önemsediğini söyledi. Peki gerçekten Lucia Jason'ı önemsiyor mu? Kimin kime ihanet edeceği oyuncunun seçimlerine mi bırakılacak? Fragman olayları kronolojik şekilde mi anlatıyor? Yoksa bize yalan söylemek için sahnelerin yerini mi değiştirmişler? İşte bunların hepsini 2 sene sonra göreceğiz gibi gözüküyor.